Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Blackpink antilerini, kanallarını spamlayacağız. O zaman videomuza geçelim. Bu arada da Black işte spam nasıl atılır? Hem linçleyeceğiz hem spamlayacağız. Spam nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdi Rose Anti yazdık. Bu kanal çıktı. Şimdi bakın göstereyim şurada bir dakika. Şu videoyu 2 dakika durdurayım. He, tamam. Şimdi bakın şurada bir yer var ya. Buraya tıklıyoruz. Bir dakika ya. Yeniyim bu arada, bu uygulamayı yeni kullanmaya başladığım için tam iyi bilmiyorum. Sonra buradan öyle göstermeme gerek yok lan. Sonra gördüğünüz gibi şuradan kullanıcıyı bildire tıklıyoruz. Sonra böyle bir yer karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. İşte şöyle kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın şurada kullanıcıyı bildir var. Buraya yine tıklıyoruz. Buradan istediğinizi seçin. Ama ben taciz ve siber zorbalığı seçtim. Uygulamada yeni olduğum için acayip zorlanıyorum. İlk videom olacak bu uygulamada. Şimdi tüm videolarını spamlayacağız. Zaten az videosu var kızın. <clears throat> Şöyle. Siber zorba. Bu kız siber zorba. Çünkü Blackpink'i zorbalıyor. Tamam, oldu sanırım. Şimdi Rose'ninkini ilk gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi Lisa Anti. Bu kız. Kız mı erkek mi bilmiyorum. Neyse şuraya yine tıklayalım. Ay. Şarjım az, şaka mı? <laughs> Kullanıcıyı bildir. Linçledim ben bu kanalları önceden orada. Oğlum nasıl sevmiyorsunuz bu güzel kızları ya? Çok güzel kızlar aslında, biliyor musunuz? K-pop fan olmayan da ne bileyim yani. K-pop antisi olan da ne bileyim.
Tamam. Spamladık, şaka mı? Şimdi Jennie'ninkine yapalım. Jennie, ay. Jennie'yi ben küçükken şeyle karıştırıyordum, Jisoo'yla. Ay, kız gebertmek isterim. Şu Blackpink'i, K-pop'u nasıl sevmiyorsun? Jennie berbat, Jennie sakat, Jennie bozdu. Jennie kapat. Jennie kapatılsın. Jennie gruptan SG Jennie. Ya daha gerizekalı yazmayı bilmiyor oğlum. O Jennie, ayrıca o Jennie değil, Jennie. Tamam mı? Tamam mı? Gel kuçu kuçu. Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu ya. Jisoo. Ay Jisoo yaz. Anti. Neyse. Bu sefer de göz. Ay bir dakika. Kullanıcıyı bildire tıklıyoruz. Alıştım ama. Kaydırıyoruz. Sonra buradan yine kullanıcıyı bildir. Sonra mı göstereceğim şöyle. Bildiriyoruz. Ve ben istediğinizi seçin. Mesela gizlilikte falan. Burada bir şeyler istiyor. Ben mesela buradan taciz ve siber zorba. Her seferinde bunu seçiyorum. Kızın zaten bir videosu var bu gerizekalı. Bir videosuyla hava atıyor gerizekalı. Ay. Ya bak sinir kaptım. Bu niye böyle? Heh. Şimdi Blackpink antilerinde sıra. Jisoo antisini hak ediyorlar. Hak ediyorlar yani. <clears throat> Bak yemin ederim şu çocukları öldüreceğim. Şuradan kullanıcıyı bildiriyoruz. Sonra kaydıracağız. Kaydırmamıza gerek yokmuş. Şuradan tıklıyoruz.
Sonra şuradan taciz ve siber zorbalık seçtik. Sonra buradan tüm videolarını yapacağım. Oha! Bunları nasıl yapacağım? Bakayım. Küfür ettim. Ben sesimi değiştirebiliyorum bu arada. Normal sesim şöyle. Çok bağırdım bu arada. Normal sesim böyle. Ama ben bazen sesimi böyle yapıyorum. Sivilce çıkmış. Yo! Niye Blackpink Ya! Baştan şey yapacağım.
Arkadaşlar, ben sesimi bebek sesi de yapabiliyorum. Bebek sesi böyle. Ben de dalga geçme.
Blackpink antilerinden nefret ediyorum. Ölsünler, gebersinler. Hiç sevmek zorunda değil. Ya! Neyse ben bunun videolarını... Bir dakika. Ben videoyu kapattım mı? Ha, kapatmamışım. Ben şunu şey yapıp geliyorum. Spamlayıp. Tamam. Spamladım, geldim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay. Bu arada 200 olmamıza çok az kalmadı. Var daha da. 200 olmama yardım ederseniz cidden çok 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 sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bakın sizin için hasta halimle video yapıyorum ha. Abone olun.